Herkese merhabalar, merhaba dostlarım, ben Poyraz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Rico ile nasıl iyi oynanacağını göstereceğim. O zaman da videoya geçelim. Evet arkadaşlar, e, ilk olarak Rico ile iyi oynamak için yapmanız gerekenleri tabii ki de ikinci partta açıklayacağım. Bu part full videonun içeriğinden bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar hemen içeriğinden bahsetmeye başlayalım. Yani abi, siz bu videoyu izledikten sonra abicim Rico ile kesinlikle noobsanız çok iyi oynamayı bacar beceriksiniz abi yani. Çok iyi oynayacaksınız arkadaşlar bu videodan sonra yani ben size bütün Rico ile parasız hatta bedava tecrübelerimle abi anlatıyorum yani size. Şöyle hemen hop şöyle tamam. Öl, ölürsek de sıkıntı değil, nasıl olsa da ikinci partta anlatacağım beyler. Şimdi hemen şöyle devam edelim. Daha çok böyle videonun devamı için arkadaşlar kanalıma abone olup like atarsanız beni gerçekten çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Ve abi şöyle hemen Ee, bu arada arkadaşlar yani e, karakter çıkarma videomuzu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu attığımdan bir önceki video, oraya gidip güzel güzel yorumlar yazarsanız da beni çok çok mutlu etmiş olursunuz. Bu arada arkadaşlar tam şu an altta çıkan abone ol butonuna tıklayıp like atarsanız beni çok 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 mutlu etmiş edersiniz yani arkadaşlar. Şöyle hemen devam edelim. Daha çok böyle videoların devamı için arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Eğer kanalıma abone olup like atarsanız abicim beni yine her zaman dediğim gibi abi çok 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 mutlu etmiş olursunuz diyorum ve başka bir şey de demiyorum. Şimdi hemen şöyle oynamaya başlayalım abi. Adamlar biraz şey galiba. Biraz zor gözüktü şey bana, bana yani bana göre. Şöyle devam edelim. Şuna bir sıkalım abi şuradan. Sonra şuradan bekle bir saniye. Hop şuradan şuna bir sıkalım. Ölecek misin artık? Tamam, öldürdüm. seksen bir canım kaldı. Şöyle hemen o da on, o golü atsın. Tamamdır. Arkadaşlar bu arada e, artık her gün video atmaya başlayacağım yani. Güzel güzel videolar sunacağım. Güzel güzel arkadaşlar size thumbnail resimleri sunacağımı söylüyorum yani. Bunları yapmazsam yani yorumlara gidin abi, küfredin yani. Her gün video atmazsam yorumlara gidin arkadaşlar, küfredin yani. Bu arada arkadaşlar bugün bir bende internet sıkıntısı var yani. Yani böyle neden internetin kastığını anlamadım arkadaşlar. Belki bölgesel olarak bir şeydir yani. Türkiye ile ilgili ya da ülkeyle ilgili bir şeydir. Yani bilmiyorum, ya da oyunda sunucularında bir problem falan mı var yani, bilmiyorum abim. Yani bilmiyorum, biraz bir internet kasıyor arkadaşlar bugün. Şöyle gördüğünüz üzere gol yemedik. Evet arkadaşlar şimdi hemen ikinci parta geçelim abicim. Bu arada arkadaşlar kulübümüze katılırsanız beni çok çok mutlu etmiş olursunuz.
Ben hemen arkadaşlar zaten gördüğümce gelenleri terfi ettiriyorum arkadaşlar. Siz yeter ki gelin. Ee, ben gelenleri abim kolayca terfi ettiriyorum. Hemen şöyle devam edelim. Daha çok böyle videoların devamı için arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, şimdi anlatmaya başlayalım. Arkadaşlar ilk olarak Rico ile her zaman sektirerek oynayacaksınız abi. Şimdi neden diyeceksiniz. Arkadaşlar bakın böyle bir haritada Rico ile sektirerek oynadığımda benim mermilerim çok kolay rakiplerime gidiyor değil mi abim? Yani bu arada arkadaşlar Rico ile fazla da boş boş sıkmayın. Bakın çok kolay rakiplerime gidiyor buradan. Yani adamları böyle adamlara gitmem de gerek kalmıyor. Ölmezsek daha iyi anlatacağım ama arkadaşlar maalesef ki gol yiyoruz yani. Şöyle arkadaşlar ben devam edelim. İkinci taktiğimiz ise arkadaşlar Rico'nun aksesuarı varsa aksesuarını her zaman abicim dikkatli kullanmaya çalışın yani. Şöyle e, böyle yani dikkatli kullanın abi şu aksesuarı. Bu arada arkadaşlar diğer bir taktiğimizi de hemen ben size söyleyeyim. Abicim diğer bir taktiğimiz ise şuradan sektirebilir miyim? Hop. Diğer bir taktiğimiz ise arkadaşlar Rico ile her zaman nişan alarak sıkmak yani abim. Yine keskin nişancı olduğu için abi Rico. Rico ile her zaman yine aynı şekilde abim nişan alarak sıkacaksınız. Nişan alarak sıkmazsınız abicim ölme riskiniz daha büyük oluyor. Şunu ben bir alayım. Şöyle. Bu arada arkadaşlar daha çok böyle videonun devamı için arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın yani. Eğer abicim kanalıma abone olup like atarsanız beni gerçekten çok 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 mutlu etmiş olursunuz yani. Şöyle devam edelim. Daha çok böyle videonun devamı için tekrardan söylüyorum. Abone olursanız arkadaşlar beni çok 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 mutlu etmiş olursunuz diyorum ve başka bir şey de demiyorum dostlarım. Şimdi hemen abi şöyle bir sektirerek adamların kafasını karıştırmaya çalışıyorum. Ama olmuyor maalesef ki. Şuradan bir sektirip topu saklamak istiyorum abi. Şöyle gerçek futbola döndü valla. Devam edelim. Zaten arkadaşlar Rico ile iyi oynadığımı görüyorsunuz yani. Buradan. Yani ben zaten iyi oynamadığım karakterleri size şunları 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 yapın sonra iyi oynayacaksınız falan demem abicim. Yani video fikri üretmek için sırf. Bu arada abi beni bir öldüremediler ya valla. Bir ölemedik arkadaşlar. <laughs> Şöyle, ama ben size öldük şimdi. Yani arkadaşlar e, kısacası Rico ile yapmanız gereken taktikler bunlar abicim. Şöyle ben şu Carl'ı bir öldürmek istiyorum. Aa hala atabiliriz aslında biliyor musunuz? Ama maalesef ki atamadık. Yani böyle bu arada arkadaşlar e, kulübümüze gelirseniz beni çok çok mutlu etmiş olursunuz abi. Hemen ben zaten gelenlerin terfi kıdemli yapıyorum gördüğüm sürece. Evet arkadaşlar benden bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.